Hayvan Üreticileri ve Yetiştiricileri Birliği Başkanı Mustafa Naimoğulları, Başbakanlık önündeki eylemi bugün sonlandıracaklarını ve eylemlerine Tarım Bakanlığı'nda devam edeceklerini bildirdi. Hayvan üreticileri ile Başbakan Ünal Üstel'in ithal et gündemiyle gerçekleştirdiği toplantı sona erdi. Toplantı ile ilgili konuşan Üstel, hayvan üreticilerinin önerilerinin ve taleplerinin yarın Bakanlar Kurulu'nun gündemine taşınacağını açıkladı. İçişleri Bakanı Dursun Oğuz katıldığı bir televizyon programında hakkında çokça tahmin yapılan nüfusu açıkladı. Oğuz, İstatistik Kurumu verilerine göre ülke nüfusu 407 bin dedi. CTP Milletvekili Erkut Şahali, Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı hakkında Erhan Bey'in siyaseten beslendiği damar pek de temiz su damarı değil. Erhan Bey suyu bulandırarak beslenmeyi tercih ediyor yorumunu yaptı. Meteoroloji Dairesi yarın yer yer sağanak yağmur beklendiğini duyurdu.